Merhaba işçi dostlarım, tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. İhsan Tatlı paylaştı. Ben de sizler için detaylı anlatacağım. Her şeyi inceliğine kadar hesaplamıştır arkadaşlar. Teknik personelden kat, bütün işçi arkadaşlarım için. Lakin burada önemli dikkat etmeniz gereken nokta var ki arkadaşlar. 1690 TL yani UBGT şu an buna dahil değil. Eğer ki 28-29 Ekim çalıştıysanız arkadaşlar bu maaşları eklemenizi yapın. Yok çalışmadıysanız bunlar olacak sadece maaşlarınız. Bunlar arkadaşlar yemek ücreti dahildir. 12 saat çalışanlara 2 tane yemek ücreti ödenir. Hepsi arkadaşlar zaten bundan önceki ses kaydı vardı İhsan Tatlı abinin. Onun arkadaşlar ses kaydında detaylı anlattı. Bunu da dinlerseniz ve onu da dinlersiniz arkadaşlar maaşları tam anlarsınız. Şimdi geçelim öncelikle iklimlendirme personeli işçi arkadaşlarımıza. İklimlendirme personeli 12 saat çalışan bir işçi arkadaşım 15 gün çalıştıysa, büyük şehirde çalışıyorsa 40.826 TL alacaktır. Küçük şehirde çalışıyorsa 39.884 TL alır. İklimlendirme personeli işçi arkadaşım 8 saat 25 gün çalıştıysa, büyük şehirde ise 40.704, küçük şehirde ise 39.762 TL alır. Bakın arada gördüğünüz gibi küçük şehirle büyük şehir arasında 1000 lira fark var. Bir de dikkat etmeniz gereken önemli bir şey söyleyeceğim. Yarın Ocak ayında ne kadar zam alırsınız, işte ne kadar olur maaşlarınız, onun hesaplamasında göstereceğim sizlere. Yarın da arkadaşlar bakmayı unutmayın. Bundan dolayı kanalımıza abone olursanız, bildirim ziline tıklarsanız yarınki haberlerden de ilk sizin haberiniz olur. Geçelim diğer arkadaşlarımıza. Teknik personel işçi arkadaşımız 26 gün çalıştıysa, büyük şehirde çalışıyorsa 39.617 TL alır. Eğer küçük şehirde çalışıyorsa 38.675 TL alacaktır. Buraya hiçbir ekleme yapılmamıştır, onu söyleyeyim. Az önce video başlarken de söyledim. UBGT yani 28-29'u çalıştıysanız onu da zaten videosunu hazırlamıştık. Bir günlük 1690 TL yapıyor. Yani eklemenizi yapın. Yarım gün mü, bir gün mü yoksa bir buçuk gün mü? Bunu böylelikle ekleyeceksiniz bu maaşa. Teknik personel 22 gün çalışan işçi arkadaşım büyük şehirde ise 38.695 TL alır. Küçük şehirde ise 37.753 TL alacaktır.
Kat personeli işçi arkadaşlarım 26 gün çalışıyorsa ve büyük şehirde ise eğer ki yani 29'u tatil olmasaydı 27 günü yapacaktı. Büyük şehirde ise 39.398, küçük şehirde ise 38.456 TL alır. Kat personeli işçi arkadaşım 22 gün çalışıyorsa büyük şehirde ise 38.511, bu düz arkadaşlar. Küçük şehirde ise 37.569 TL alır. Bu şekilde arkadaşlar. Güvenlik görevlisi 12 saat çalışan işçi arkadaşlarım ise nöbet sistemiyle 15 gün. Büyükşehir'de çalışmışsa 40.425 TL alır. Küçük şehirde ise 39.484 TL alır. Arkadaşlar her kurumda hesaplamalar farklı olur. Her kurumun ekleyen farklı bir şeyleri vardır. Her kurumda çalışan işçi arkadaşların günlük yevmiyeleri de farklıdır zam alma tarihlerine göre. Bundan dolayı bu ödemeler en yüksek yani 1378 TL ile hesaplanmıştır. Yoğurt yardımı da var. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlarıma ödenen hizmet primi yoktur bu ödemede. Bunları söyleyeyim istedim. UBGT yok arkadaşlar. Eğer ki çalıştıysanız yarım mesai. Bunu da ekleyin, bakın aşağıda var. Onları da söyleyeceğim. Şimdi güvenlik personeli 8 saat nöbet sistemi çalışmışsa 25 gün çalışan bir işçi arkadaşım büyük şehirdeyse eğer ki 40.035 TL, küçük şehirde ise 39.093 TL alır. Şimdi 28-29 çalıştıysanız yarım mesai 845 TL. Bir mesai 1690 TL, full çalıştıysanız 1,5 mesai 2535 TL'dir. Bunu arkadaşlar maaşlarınıza ekleyin eğer ki çalıştıysanız, çalışmadıysanız bu maaşlarda düz. Bu şekilde arkadaşlar, farklı sorularınız varsa yoruma yazın. İhsan Tatlı'nın açmış olduğu Telegram grubunda bundan önceki videonun altında yorum olarak paylaşmıştım. Oradan da girebilirsiniz arkadaşlar grubuna. Önemli bilgileri orada da paylaşıyor zaten. Farklı sorularınız varsa arkadaşlar bizleri de takip edip bizlere mailden, Telegram'dan ulaşabilirsiniz, Facebook'tan da. Hepinize güzel sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.